<laughs> Ya.
Ne muhabbeti?
Ya sıradan sıradan dindarlar din muhabbeti nasıl yapacak? Yani biz sıradan sade Müslümanlarız. O kadar.
Hidayet, hidayete erenler.
Hadi sen biraz biliyorsun, biz hiçbir şey bilmiyoruz Hasan abi.
Yok abi ben bir şey bildiğim yok yani. Ben de sıradan Müslümanlar. O, o biliyor. O.
Sen gene stajını yaptın, gidip geliyorsun <laughs> sürekli.
Ya sen bizimle dini mi konuşacaksın, din mi konuşacaksın?
Turgay Güler'e bir lafım yok zaten. Turgay Güler bilmediği bir şey olamaz da
Ne işin var?
Est- estağfurullah.
yani.
Ee, yok zorlanmayacaksınız. Hiçbiriniz zorlanmayacaksınız.
Dinde zorlama yoktur zaten.
Allah bir.
Tamam. <laughs> O kısmı biliyoruz yani.
Yeter, yeter. Tamam yeter.
İşte.
Yeter.
<clears throat> Zorlanmayacağız tamam.
Zorlanmayacaksınız.
Tabii Hazreti Muhammed onun peygamberi. Evet yani. Bu kadar.
Şimdi hani az önceki mezara rakı dökülme muhabbetinde bir konunun altını ısrarla çizmiş ve demiştim ki ben kimsenin yediğiyle içtiğiyle ilgili değilim. Kim ne yiyorsa yesin, ne içerse içsin. Benim gündemimde değil, böyle bir şey değil. Ee, buradaki mevzu ya hatırasına saygısızlık, bizim kültürümüzde yok falan. Sonra bunu C H P'liler diyor, biz nasıl diyor gidip bu milletten oy isteyeceğiz? Yani böyle saçma saçmalarsak ha
O, o onların sorunu. Genel başkanları o nasıl gitsin millete anlatsınlar kardeşim.
anlatsın.
Onların problemi. Ben karışmam.
Şimdi az sonra izleteceğim görüntüden önce de şu uyarıyı yapmak istiyorum. Öteden beri durduğum yer şurasıdır. Bir kişi ben Müslümanım diyorsa, aksini de ağzından duymadıysa Müslümandır. Yaptığı ibadeti şunu bunu sorgulamam. Öyle bir hakkım yok. Benim bana öğretilen, benim öğretim, benim bildiğim, biz kimsenin kalbini yarıp da bakamayız.
Ve yani itibar ederiz.
Tamam, buna itibar ederiz. Diyorsa öyledir. Buraya kadar normal. Bunun dışında küçük bir ilave var, ona itiraz edeceğim. Ama süreci anlatayım. Biliyorsunuz malum Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, ben Umre'ye gideceğim, ben Umre'ye gitmeme izin vermiyorlar, hakkımda yurt dışı çıkışı yasağı koydular falan diye bir, bir ortalığa düşmüştü. Neyse kaldırdılar yurt dışı çıkış yasağını. Ben Umre'ye gidiyorum, bana hakkınızı helal edin dedi Bolu Belediyesi Meclisi'nde. Helal eden falan çıkmadı, C H P'liler dahil. Onu da konuştuk. Yayınladık hatta videosunu.
Kızdı bir de. Niye helal etme?
Kızdı bir de niye etmiyorsunuz diye. Sonra Mahmut Övür, <clears throat> pazartesi günü saat on yedide Umre'ye gidecek belediye başkanımız Tanju Özcan'ı belediye binası önünden dualarla uğurlayacağız pankartları mankartları asıldı.
Şova çevirdi ya.
Sonra belediye başkanları e, Umre'ye gitti. Tabii reji uyuyor şu anda. Yani Umre'ye gitti diyoruz. Görüntü yok ekranda. Umre'ye gitti. Umre'den Fotoğraflar paylaştı, videolar paylaştı gördüğünüz gibi. Ee, bizlere, yani bizlere bilmiyorum ama etmiştir canım, bize de etmiştir.
Dua etti. Hediye hediye hepinize dua ettim diyor.
Hepimize etmiş, dua etmiş. Allah razı olsun, dua da etti. Ee, biz şu kısımlara şöyle bir eleştiri getirdik. Dedik ki ya arkadaş bak bunu bir AK Partili yapsa, o gidiyorsan git reklamını ne yapıyorsun, ne orada bağırtıyorsun falan filan derler. Bence bir mahsuru yok. Tamam mı? O niye? Hakikaten bir duygu yükselmesi yaşamıştır. Ee, bunu da paylaşmak istemiştir. Ee, bir sakınca görmem.
Bence de sakıncası yok. Canım.
Yani mutlu olmuş.
Adam mutlu olmuş yani. Olur mu? Çok da güzel bir şey yapıyor da.
Bak Tanju Özcan'ı yerden yere vuran bir adamım. Asla işim bu. Ama nedir?
Güzel, insani de bir şey yani. Buna diyecek bir şey yok.
İnsani bir şey. Dolayısıyla biz o hacca gitmiş, bu umreye gitmiş, o görüntü çıkmış, bu ya biz oralara girmeyelim. Ha, içinden tepkisini veren versin varsa ama yok işte samimi değil mi? Hayır.
Ama ben korkuyorum bu C H P'liler alışırsa Kabe'ye gitmeye.
Ha.
Demin izlediğimiz şeyler var ya. Vallahi
Sonra
Daha önce de İmamoğlu da gitmişti yani.
kusura bakmayın, C H P Genel Başkanı ile ilgili konuşuyorum yani.
evet evet.
Gördüğümü söylüyorum yani. Mezarlıkta onu yapan başka bir yerde bir şey yapabilir. Tanju Bey'i tenzih ediyorum yani.
So, evet.
Gördük zaten nasıl gitti geldi.
Sonra bir şey daha ortaya çıktı bugün. Ee, bu işin biraz dramatik kısmı. Ee, Tanju Bey e, bir rahatsızlık yaşamış. Ağır bir rahatsızlık. Bunu açıklıyor.
Umre'de mi yaşamış?
Yok.
Daha sonra, öncesinde.
Öncesinde. Öncesinde. O videoyu hazırlayın. yirmi kilo kadar vermiş bu rahatsızlık nedeniyle.
Geçmiş olsun. Demek ki o zayıflamasının sebebi rahatsızlığıymış. Evet.
O rahatsızlık nedeniyle alkolü de bırakmış ve namaza başlamış.
İşte her şerde bir hayır var.
Her şeyde bir yer.
Öyle.
Şimdi e, buraya da hadi canım sen asla, yani hakikaten tüm samimiyetiyle e, bir e, hayat değişikliği, bir yöneliş yaşamıştır. Altını çiziyorum. <clears throat> Şimdi bunu, bu mevzuyu eleştirenleri gördüm. Hadi canım öyle öyle bir şey yok abiciğim. Yani niye yok? Yani öyle insanlar var ki bir ömür Müslüman yaşamış, son düzlükte, son dönemeçte yoldan çıkmış.
Yoldan çıktı. Ya,
Öyle insanlar var ki <clears throat> bir ömür yolu yokmuş, giderken imanlı gitmiş. Yani dolayısıyla hiç kimse ha öyleydi, böyleydi, şuydu, buydu diyemez. Yani Hazreti Ömer kılıcı çekmiş, Hazreti Peygamber'i öldürmeye gidiyor. Düşün yani. Tamam mı? Ee, öyle bir şeydir.
ya bu inanç meselesi öyle bir şeydir. Yani şimdi bunu sorgulamaya gerek yok yani.
Dolayısıyla niyet okuyamayız. Evet.
Ama şöyle tabii şöyle de şey sorgulanır öyle veya böyle. O şov kısmı dediğin gibi başkasına öyle yap sonra kendin böyle yap.
Evet.
O da belki normalleşmenin başladığı bir noktada düzelir aslında.
Düzelir.
Çok da üzerine gitmemek gerekir.
Dolayısıyla
Burada mesela benim merak ettiğim bu dönüşümün hakikaten İçselleşme süreci.
Onu dinleyeceğiz.
Ha ne ne kadar bilmiyorum.
Dinleteceğim. Hı hı.
Orada bir tek şey ararım. Yani o ırkçı, ötekileştirici dilden kurtarmış mı kendini?
Heh, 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 heh.
Gerisini evet.
Şimdi e, dolayısıyla Tanju Bey'e de buradan söylüyorum. Allah mübarek etsin. Umresini de Allah kabul etsin. Yani sakın ola ki e, bu konuştu, yani bu mevzuyu konuşmamız e, başka türlü değerlendirmesin. Allah mübarek etsin umresini de, namazını da. Bu başka bir mevzu. E, bir verelim Tanju Özcan'ın halini.
Pankreatit rahatsızlığı geçirdim. Hatta iki kez geçirdim aynı rahatsızlığı. Sonrasında ikinciden sonra şeker hastası, tip iki e, diyabet hastası olduk. Bunun da etkisiyle, e, bunun etkisiyle olsa gerek e, yirmi kilo civarında bir kilo verdim. Sonra bir üç dört kilo aldım. E, tabii uzun süre beni görmeyenler birden o kadar zayıflayınca işte kötü hastalığa mı yakalanmış, kanser mi olmuş? Hep söyledim hani kanser de bir hastalık ama şu anda ben kanser hastası değilim. Daha iki gün önce de kan tetkiklerimi yaptırdım. Ee, ama bu konuda bana dua eden de binlerce insan olduğunu biliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ama şu anda benim çalışmamı engelleyecek, etkileyecek bir rahatsızlığım yok. Sadece e, daha dikkatli olmam gerekiyor beslenme konusunda. E, alkolü rahatsızlıktan dolayı kesmiştik. E, ve namaz kılmaya başlamıştım. Bu şekilde de devam etmeyi planlıyorum. Ama onun dışında siyasi görüşümde falan <laughs> herhangi bir değişiklik e, olacak mı? Olmayacak. Biz bugüne kadar yürüdüğümüz çizgide Türk milliyetçisi, Atatürkçü ve sosyal demokrasiyi öne çıkartan bir siyasetçi olarak yolumuza devam edeceğiz. Gene doğruya doğru, yanlışa yanlış da demeye devam edeceğiz.
E, son kısmına bir itirazım var tabii. Tabii espri yapıyorum. <laughs> Ee, yani
Ya şöyle
Batı yakasında yeni bir şey yok diyorsun ha? Batı yakasında yeni.
Mahmut Övür, yani ırkçılık yapacaksa şimdi oralara itirazımız olur değil mi yani? O tür şeylere itirazımız olur.
yapmaz artık, yapmaz.
Yapmasın canım.
Nasıl yap?
Kabe'ye gitti geldi artık yani.
<laughs> Bütün ilkelerime devam diyor yani.
Ya düşün. Kabe'ye gideceksin.
Ona
Bak e, oradaki tavafın e, yani oradaki tavaf bir dönme işi değil yani. Yanında Bangladeşli, önünde Mısırlı, solunda Alman, Fransız.
bir de üzerin, üzerinde hiçbir kıyafet yok.
Bak onlardan Müslüman var.
Herkes eşit.
Üzerinde herkes eşit.
Herkes aynı şeyi giymiş.
Bir manası var.
Değil mi yani?
Yani tabii Allah adamı
Takı yok, ünvan yok, hiçbir şey yok. Bir anlamı var yani.
Hani bilmiyordun?
e, bilmez mi?
Bilmiyordun. Hani
Allah adamı iddiasından vuruyor.
Ya bu kadarını biliyoruz zaten.
Tamam mı? Bak Allah adamı iddiasından vuruyor. Yanında Suriyeli ile birlikte dönüyor.
İşte o kötü bir hastalık hayra vesile olmuş. Ne güzel yani.
Tamam.
Ama tabii e, Tanju Bey eğer yani gerçekten bu hislerinde samimiyse, ki ben samimi olduğunu düşünüyorum.
Aksini söyleyemeyiz.
E, sağını, solunu, önünü, arkasını iyi kollasın. Çünkü C H P'de siyaset yapıyor.
Ya ben de kendi kendime hep soruyordum.
Sakat yani bulunduğu yer.
Niye ben hani oralara çok böyle meraklıyım diye, işte diyabet hastası olduğum için demek.
Bu mudur?
E bu da öyle çıkıyor yani.
İlahi.
Öyle bir şey çıkıyor.
Yok ben bak.
Diyabet hastası olmuş, yirmi kilo vermiş.
Ya öyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.